En düşük aylık uygulamasıyla yoksullukta eşitlenen milyonlarca emeklimiz var Türkiye'de. Az kaldı, biz de onlarla eşitlenmek üzereyiz. Temmuz'da sıfır zam riskiyle de karşı karşıya yine milyonlar. Eğer en düşük aylıkta artış yapılmazsa milyonlarca emekli yılın ikinci yarısında da aynı emekli aylığını almaya devam edebilir. Milyonlar dedik, emeklilerimiz dedik ve aslında o yaşam zorluğunda eşitlenen milyonlarca emekli var ve aileler var. Elbette emeklilerden etkilenen, emeklilerin bakmış olduğu, bakmak zorunda olduğu aileler. Ve dolayısıyla bizi ne bekliyor? Acaba bir Temmuz ayı itibariyle yüzde kaçlık zamla karşı karşıya kalırlar ya da 4 milyondan fazla o en zemindeki, en temel, en minimum emekli maaşıyla geçinmek zorunda olan emeklilerimiz kök aylık meselesine bu kez takılarak hala 14 bin lira almaya devam mı edecekler? Tüm bu soruların yanıtları sosyal güvenlik uzmanı Melis Elmen'den gelecek. Ben hemen sözü size bırakacağım çok zaman almadan, çünkü izleyicilerimiz çok merak ediyorlar bu detayı.
Evet, öncelikle iyi bayramlar <laughs> diliyorum. İbadetini bile gerçekleştiremeyen emeklilerimizin sayısı malum. O yüzden gözleri kulakları artık zam oranında ki ibadetin yerine en azından ihtiyacı olan insanlara harçlık vermek isteyen çok fazla emeklimiz var. O yüzden bu rakama bakacağız ve üstüne devletten bir şey gelir mi gelmez mi bunu konuşmamız gerekecek. Çünkü neden? Biliyorsunuz yıllık enflasyon artık hedef enflasyon diye bir kelime hayatımıza girdi. Bundan önce bizim belli bir enflasyonumuz vardı. Bunu çıkarıyorduk. Hedef enflasyonu tutturmak için de çabalar devam ediyor. Şu anda %35-41'e düşmüş durumda. Yani 48'deydi Ocak aylarında. Yavaş yavaş hızlı düşüyor. Yıl sonunda 24 istedikleri için Sayın Bakanlardan da şöyle bir açıklama geldi aslında. Özellikle asgari ücret ve emekliler açısından da bir görüşme olacak gibi duruyor. Çünkü rakamların üzerine enflasyonu zaten tutturduğumuz için elimizden geleni yapalım diye bir konuşma geçti. Yapılır mı yapılmaz mı tabii ki birlikte göreceğiz. Çünkü bu rakamın daha da aşağı ineceği için faiz indirimi beklentisiyle birlikte emekliye bir kapı açılmış gibi olacak. Bizim Ocak ayında 5 ile başlayan enflasyonumuz Mayıs'ta 1.53'e kadar düştü. Bu da bize ne sağladı? Şu anda SSK ve Bağkur için %15'lik zam garanti altına alındı. Aynı şekilde toplu sözleşme zamları birlikte memur ve memur emeklisi için de en az %14 zam garanti altında. Ama enflasyon hali hazırda 35'te olduğunu görüyoruz. Bunu yarıya bölsek bile zam oranı gene altında kalıyor aslına bakarsanız. O yüzden talep şu şekilde: 3 Temmuz'da bizim Haziran enflasyonumuz açıklanacak. 6 aylık verilere göre zam alınır. Bu yüzden de bu oran aşağıda bile kalsa, yani 1.53'ün altına bile düşse gene de %17, %18 zam tahminleri şu anda söz konusu. Vatandaşlarımızın bayramda tatile gitmesi ve yaz aylarında biraz daha bazı harcamaların, örneğin doğalgaz, Örneğin yakıt ihtiyacı ya da besin giderleri, evde çok uzun süre oturmadıkları için daha az aslında insanlar besin tüketiyor. Yani bu şey gibi düşün, hani evde sıkıntıdan oturuyoruz, hani ay tatlı da yiyeyim, ay meyve de yiyeyim. O oran da yani pazara yansıyan, markete yansıyan oran da düştüğü için muhtemelen enflasyon oranımız da aşağıda kalacağı için bu rakamın üstüne çıkamıyorlar. Aynı şekilde memurlar da bu şekilde. Bir de şu tabii ki göz önünde olacak. Şimdi biz neyi bekliyoruz? Bu rakam için bir refah payı beklentimiz var.
Evet.
Neden var? Haziran kira artış oranı %45,80. Emekli de kira veriyor. Eskiden de emeklinin ev alıp oturması.
Evet.
Artık %80 emekli kirada, özellikle yaşı ileride olanlar zamanda çoluğuna çocuğuna evi bıraktığı için ben nasıl olsa kirada yaşarım, oğlum evleniyorsun al torunuma ev, o kızım evleniyorsun al ikinci çocuğun oldu ev deyip kendileri kiraya geçtiler. Çünkü kira geçim derdi bu kadar yüksek değildi son 3-4 yıla kadar.
Değildi, evet. Haklısınız.
Pandemiden sonra yükseldiği için. Şimdi bu uyuşmuyor. Bakın bir kira kontratı %45,80 diyelim Haziran'a. Temmuz açıklandı diyelim 3 Haziran'ınki. Maksimum nereye düşer? Minimum 43'e düşer. Bana %20 zam bile versen gene tutmuyor. Ben maaşımı oraya koyuyorum.
Evet.
O yüzden bir refah payı beklentisi var. Madem enflasyon hedeflerimiz tutuyor, herkes sokakta şunu söylüyor. Asgari ücrete zam yapılacaksa, bu konuşuluyorsa bize de refah payı.
Evet.
İkinci dönem olarak bir asgari ücret komisyonunda bu da konuşulacak. Tamamen bir kulis bilgi olmayı da bıraktılar artık. Açıkladılar. Yani 3 Temmuz'dan sonra bir kabine toplantısı olacak. Kabine toplantısında geçerli olan konuşmalardan biri emekliye refah payı ya da herhangi bir artış. Aynı şekilde asgari ücretle ilgili bir görüşme yapılacak. Çünkü bunu sadece artık asgari ücretli çalışan istemiyor. İş yeri sahipleri de istiyor. Çünkü diyor ki asgari ücreti 22 bin lira ben çalıştıracak eleman bulamıyorum diyor. Çünkü adam diyor ki zaten geçinemeyeceğim, ne çalışayım diyor. Ve ara eleman bulamıyorlar. Bu yüzden bir talep var aynı şekilde. Belki enflasyon oranında olabilecek bir şekilde ya da daha uygun ne görürlerse sayın büyüklerimiz. O şekilde asgari ücrette de bir en azından bir konuşma yapılacak gibi görünüyor. Tabii
Meclis kapanıyor.
ama kabinede en son bunu konuşmak zorunda. Ha, belki daha sonra uygulanır ama kabinede şimdi asgari şeylere, emeklilere zaten zam yapmak zorundalar. Yani bu hemen yasalaşması gerekiyor.
Evet, evet.
3 Temmuz'dan sonra Temmuz sonuna kadar arada fark bile çıksa sonra yatırılacak şekilde. Meclis kapansa bile asgari ücrete de herhangi bir oranda gayet açıklama yapıp çıkıp söyleyebilirler.
Evet.
Bir kelimeye bakıyor biliyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten sanıyorum meclis de kapanacağı için kendi açıklamada yapacağı için bu konuda beklentimiz zaten bu yönde.
Evet, doğru. Doğru.
Çünkü asgari ücrette ve geçen senekinde pek kendisi açıklama yapmamıştı. Halkın beklentisi şu anda bu şekilde. Umuyoruz ki beklentileri karşılayacak. Artı olarak tabii ne olacak? En önemli konulardan biri bu zamdan sonra en düşük emekli aylığı alan ne yapacak?
Ne olacak?
Şimdi 14.469 alıyor. Güzel. Yani güzel. Daha ne olsun? Biliyorsunuz ki. Ama talep en az 17 bin lira olması. Tamam asgari ücret kadar yap, Yap diyorlar ama olmayacağını anladıkları için en azından bana da aynı oranda artış yap. Çünkü tahtaya hani çok sığmadığı için burada seçeneklendirmedik ama 12.300 lira bir kök aile olan biri %18'lik zam alsa bile 14.514'te kalıyor. Yani hiç zam almamış gibi oluyor.
Evet, 50 lira.
Bu da mümkün değil.
Evet.
Bakın enflasyonist sistemde bu mümkün değil.
Evet.
Yok, yumurta alamıyor insanlar. Yumurta bile emekli zammından daha hızlı yükseliyor. Artı olarak memurlar için de 19.615 en düşük olan şu anda. O memur emeklisinin en düşüğüne otomatikman gelecek. Onlar 22.900 olacak zamla birlikte. Ama eğer gidip SSK Bağkur'a zam vermezler ise onlar aşağıda kalacak. Öyle bir sıkıntı söz konusu. O yüzden talep çok yüksek. Şu anda emekli beklentisi çok yüksek. Halkın zaten artık çok yoğun bir kısmı EYT ile birlikte yaşı daha genç olsa da emekli statüsünde ve çoğu şirkette örneğin 10 yıldır çalıştığı şirket aktif olarak çalışıyor diyelim. EYT ile emekli olduktan sonra dedi ki ben seni emekli çalıştırmam. 43 yaşında 45 yaşında insanlar bunlar. Bir daha da o sektörden çıktığı zaman emekli maaşına ihtiyacı var. Çocuk okutuyor bir şey mesela. En azından garanti olsun hayatında iş bulamadı. Onlar da bu statünün içindeler. Bir de öyle bir durum var.
Evet, evet, doğru, haklısınız, çok haklısınız.
O yüzden beklentimiz çok yüksek. İnşallah 3 Temmuz'dan sonra bir ferahlama rakamı konuşalım ki artık insanlar da yani karpuzu kilosu olmuş 100 lira.
Evet.
<laughs> Yani
Bugün konuşuluyordu. 300 liraya karpuz alan da var aramızda. Semt semt de değişiyor ya fiyatı.
değişiyor.
Bazı arkadaşlarımızın yaşadığı yerlerde kilosu 10 lira. Mesela ben 25 liraydı 10 gün içinde 18 liraya düştü.
Buldunuz mu 25 liraya?
Bayram indirimi yapıldı karpuzda bulunduğum bölgede.
<laughs> Ben görmedim.
Ama geçenlerde kulakları çınlasın avukat Mustafa Zafer'le konuşuyoruz. 300 lira verdim bir karpuza dedi mesela o da. Gerçekten tablo hep böyle ilerliyor.
Kabul o.
Gıda enflasyonu inanılmaz. Yani evde de dursanız dışarıda çıksanız zaten artık hepimiz kaplumbağa gibi suyumuzu kahvemizi hep yanımızda taşıyoruz.
Aynen öyle. Tabii evden alıyoruz. Aynen.
Yanımızda getiriyoruz birçok şeyi ve sırtına o sandalyesini alan Moda sahilini de gördük az önce Nedim Bayhan aktardı muhabir arkadaşımız. Herkes kendi şartlarıyla idame ettirmeye çalışıyor süreci.
Aynen. Tamam.
Melis Hanım, şimdi siz bana anlatırken benim aklıma Aralık ayında yaptığımız anlatımlar ve görüşmeler geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Aralık'ta özellikle bu emeklilik için enflasyon hesabı meselesinde herkesi uyarmıştınız siz.
Hı hı. Hı hı.
Hani ocağa kalmaması gerekliliğiyle ilgili.
Hı hı. Aynen öyle.
Şimdi bu süreçte pek çok insana da bilgi verdiğiniz için soruyorum. O emekliliğini isteyen ya da emeklilikle ilgili size danışan, fikir soran insan sayısında bir artış oldu mu?
Hı hı.
Yani insanlar çünkü böyle tek tek anlatılmadığı zaman işler tam bir keşmekeş. Yani ne olduğunu anlamak çok zor, yani hiç kolay değil.
Aynen öyle.
Hele ki uzun yıllar Sadece çalışarak iş hayatında böyle hani daha uyanık bir halimiz vardır ya bizim milletçe.
Aynen öyle.
O uyanıklık penceresini açmadan sürekli çalıştıysanız o bir anda emekli olduğunuzda hani sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gerçekten orada doğru bilgiyi almak çok kritik. Şimdi şu süreçte emekli olmak isteyenlerin durumu nasıl sizce?
Vallahi Günel Hanım şöyle söyleyeyim, çok amiyane bir tabir olacak ama kolundan tuttuğumu emekli ettim. 2025'e bırakmadım. Yaptığımız hesaplar doğrultusunda tekrar söylediğim gibi hedef enflasyon diye hayatımıza bir veri girdiği için artık muhtemelen 2026'da da bunu yaşayacağız.
Evet, artık.
Çünkü yapılan kemer sıkma politikası 2027 sonuna kadar yapılmış bir oran. Yani 2026'da enflasyonu daha da düşürmek isteyecekler. Şimdi hedef enflasyonla piyasa enflasyonu aynı değil. Üzgünüm ki bu artık ortada bir şey. TÜİK verisiyle herhangi bir diğer veri, ENAG verisi karşılaşmıyor. Ama biz bu verilere göre emekli zammı alıp emekli aylığı bağlatacağımız için altını üstünü tartışmıyorum. Bu tartışma programı değil, neticede bilgi veriyoruz burada.
Evet, aynen.
2026'da da aynı şey geçerli olacak. Temmuz'dan sonra sayı gene artacak. Yani emekli maaşıyla geçinemeyeceğine inanıp hali hazırda çalışan ve emekli olabilecek bir kesim var. Onlar da aynı şekilde koşa koşa emekliye muhtemelen müracaat edecekler. Ama virgül koyuyorum. Bunu neden Aralık'ta konuşuyoruz? Çünkü gene son 6 aylık veriye dayanarak biz bunu onaylayabileceğiz. O da ne zaman olacak? Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Hadi Kasım'da gene göreceğiz önümüzü. En azından bir 5 ay, 4 aylık veriyi aldığımızda çok netleşecek tablo. Ama gene aralığın neticede sonuna kadar vakitleri olduğu için biraz daha yani Temmuz zammını almak için acele edenler varsa evet şimdiden başvursunlar. Onda bir sıkıntı yok. Ama 2026'ya devrolmak istemeyenler için bunu ayrıca konuşacağız. Artı olarak onu da ekleyeyim, unutmuşum. Memur zamları ile birlikte tabii ikramiye tazminat tavanı da artacak doğal olarak, onlara bağlıdır çünkü.
Evet.
İş yerinden ayrılmak isteyenler Temmuz sonunu beklemesi gerekecek. Hali hazırda o yüzden çok zorunlulukları yok ise acele etmemeleri doğrudur. Ama gene muhtemelen bunu ben hadi koşun emekliye gidiyoruz hep birlikte kurumlara el ele tutuşup kahvemizi alıp diyeceğiz gibi duruyor şu anda.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle görünüyor şu anda.
Son 3 dakikanın içerisindeyiz. Şimdi kamu işçileri de zam bekliyorlar.
Hı hı. Evet.
Önümüzdeki dönemde demeyeyim de önümüzdeki haftalarda bazı şeyler yine netleşecek muhtemelen.
Hı hı. Görüşecek. Aynen.
Kulislerde yine Mehmet Şimşek'in zam %30'un üzerine çıkmasın dediği iddiası var dolaşan.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Ama her koşulda yani kamu işçisi oldukları için belki de bilemiyorum ama bu iddianın dolaşması bile gerçek ya da değil. Genel olarak gelmekte olanı bize maalesef sinyal olarak veriyor. İnanılmaz büyük hak kayıpları da var. Yani şu emeklilerimize baktığımızda hele sizin ifade ettiğiniz gibi 14.400 lirayla geçinmek zorunda olan, bu parayla kira ödemek, çocuklarına bakmak, belki üniversiteye giden öğrencisine para göndermek zorunda olan yüz binlerce izleyen var bizi.
Hı hı. Aynen öyle.
Her şeyi üst üste koyduğumuzda siz kamu işçilerinin sürecinden ne beklersiniz? Birkaç cümlede oradan alalım ve son mesajınızı alarak bültenimizi beraber noktalayalım.
Şimdi <laughs> <laughs> Yani evet, zam oranı zaten söylediler. Yani talep edilen değil. Asla olmayacak, olmayacak da.
Evet, evet.
Neden olmayacak? Bunu şu şekilde, sadece ekonomi yorumcusu olarak konuşuyorum bunu. Kamu işçi sayımızın yüksekliği sebebiyle kamu işçisine eğer belli bir orandan fazla zam yapılır ise enflasyonist sistemde problem çıkacak. Hedef enflasyon tutmayacak. Çünkü lüks harcamadan bahsetmiyorum. Hali hazırda aktif toptan gıda alışverişini zammı için bekleyen çok ciddi bir kesim var işçilerde özellikle. Aileye yardım yapan ve kalabalık 3 çocuğu 4 çocuğu olan kamu işçilerimiz çok halihazırda fazla. Yani sosyolojik açıdan baktığımızda normal bir beyaz yaka çalışan gibi değiller. Daha fazla doğum oranına sahipler.
Tabii öyle olur genellikle zaten.
O yüzden genel statü o şekildedir. Şimdi onların tabii ki neyi var? Çocuklar Eylül'de yeniden okula başlayacaklar. Şimdi tatildeler. Bunların okul masrafı, yiyecek masrafı, okuldaki yemeği yediremiyor, çok yüksek.
Masraflar. Tabii üniforması, ayakkabısı.
Giyim masrafı, aynen öyle. Yapılan oran oranında harcama yapacaklar.
Son 30 saniyeymiş, hemen söyleyeyim.
Çok özür dilerim. Yapılan oranında olacağı için %30'u geçmeyecektir ve anlaşma mutlaka sağlanacaktır düşünüyoruz. Çünkü ekonomi zaten maalesef belli.
Evet, yani mesela artık kamuda da özel sektörde de asgari ücretli içinde en düşük emekli aylığı alan içinde hep bu beklenti enflasyonu duvarına takılıyor ve kalıyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Umarım daha güzel haberler alırız sizden.
İnşallah, ama bekleyeceğiz.
Gözümüz kulağımız bizim de sizinle birlikte 3 Temmuz'da olacak.
Aynen öyle.
3 Temmuz'da da fikirlerinize başvuracağız. Çok sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet efendim, noktalıyoruz. Melis Elmen'le birlikte, sosyal güvenlik uzmanı kendisi. Önümüzdeki süreci 3 Temmuz'dan sonraki zam oranlarına ilişkin ön fikirleri konuştuk. Önümüzdeki saat dilimi başında yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz.